Arda Güler'in Real Madrid'e transferi resmiyet kazandı. İspanyol devi Arda Güler'i transfer ettiğini resmen açıkladı. on sekiz yaşındaki futbolcuyla iki bin yirmi dokuz yılına kadar geçerli sözleşme imzalandığı belirtildi. Fenerbahçe Arda Güler'in transfer detaylarını KAP'a bildirdi. yirmi milyon euro bonservis, on milyon euro azami bonus, sonraki satıştan yüzde yirmi pay olarak anlaşma yapıldı. Böylece Arda Güler Türk futbolundaki en pahalı satış olarak tarihe geçti. Arda Güler sosyal medya hesabından Fenerbahçe'ye veda mesajı yayınladı. Hayatımın en güzel günlerini yaşadığım Fenerbahçe'ye veda zamanı. Hayalini kurduğum çubukluyu ilk kez giydiğim anı, on numaralı formanın gururunu, muhteşem Fenerbahçe taraftarını ve ayak bastığım her yerde karşılaştığım muhteşem desteği hiçbir zaman unutmayacağım. Bana milli takım kapısını açan, bir hayali yaşatan, hep güzel anılarla hatırlayacağım canım Fenerbahçem. Her zaman kalbimde olacaksın. İyi ki Fenerbahçe ifadelerine yer verdi. Arda Güler yeni takımına imza atmak için Türkiye'den ayrıldı.